Evet, gördüğünüz gibi aşımız tam buraya dört gözlü bir kabuk vurmuşum. Ve dörtlü gözün tamamı çıkmış. Fakat bir yanındaki çıkmasa da zaten bu bizim için bu dalda yeterli. O yüzden arkadaşlar aşı yaptığımızda önce aşıyı yaptıktan sonra dalı kesmek yerine bir zaman beklemek daha faydalı. Çünkü tutmadıysa aynı dala istediğimiz kadar aşı yapabiliriz. Mesela bakın şuradakini görüyor musunuz? Ne güzel patlamış. İnsan şu ilerideki ağaçta vardı. Şunu yapmıştım. Aşağıda yapmıştım. Bu dalları kestim. Bu dala bakalım. Bakın tutmuş. Şu da tutmuş da yani yandan bir ihtimal gözüküyor, ufak patlamış. Onun haricinde de diğer dallara da vurmuşum. Şu da patlamamış ama patlayabilir. Şu ilerideki de. Şimdi buradan geliyoruz. Buraya. Şu dala vurdum. üç dört aşı. Ama bu dalda vurdum ama buna iki kere aşı yaptım. Bir kere bir geldim yaptım. Bir daha gelip yaptım. Bakın gördüğünüz gibi tutuk. Şu da tutuk gözüküyor ama yani tam da böyle şey olmamış. Ee, bu dalda aşımız bunlar. Yukarıda şurada yapmışım bir tane. Şu karşıdaki şu tutmuş. Patlamış.